Şuradan şöyle odanın girişi var. Giriyorsunuz. Hemen size böyle bunu normalde ben diğer evde kullanıyordum. Şimdi de bu kardeşim Samet kullanıyor. Yani bu Samet'in ama çekmecelerin içi dağınık olduğu için göstermeyeceğim size. Şurada şöyle benim yatağım var. Şöyle göstereyim. Şurada da piliş var. Şurada da Samet'in yatağı var. Ama Samet'in yatağı karyola olduğu için küçük yani. Benimki baca Samet'inki karyola. Şöyle. Şurada da her zamanki gibi Samet var. Bakın görüyor musunuz Samet'i? Her zamanki gibi. Bu da Samet'in kumbarası. Kendine para biriktiriyor. Paralarını bunun içine atıyor. Şurada şöyle Samet'in nevresim falan var. Yani bunu ben de kullanıyorum. Samet de kullanıyor. Şurada şöyle Samet'in çekmeceleri var. Samet'in burada şeyleri var. Samet de birinci sınıfa gidiyor. Şöyle okul eşyaları falan var burada. Şöyle Samet de birinci sınıfa gittiği için böyle. Bunun üçüncüsünü kalın. Şu da şöyle. Şunlar şöyle Samet bu poşet bildiğimiz. Şurada Samet'in kitapları var. Şurada şöyle. Size Samet'in görüntüsüyle kapatayım.